La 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 la. Birazcık odun kıralım, kıralım. Creeper. Hayır, hayır, hayır. Creeper git. Creeper git lütfen, lütfen. Tarlam umarım bozmamıştır. Umarım tarlam. Yarısı bozulmuş ama çoğu değil. İyi. İyi. İyi bu. İyi. Birazcık ekelim bari ya. Aa, suya girdi. Gel buraya küçük tavşancık. Neyse, bu yolu da kapatmak düşer bize. Neyse, gideyim evdeki birazcık odunlarımı alayım. Envanterimde olması gerekiyor. Yokmuş. Hani yer var. Hani içeri gir. Neyse, biz ne yapacaktık? He, odun alacaktık birazcık. Şurası odun sandığımız. 6 tane yetmez bunlar, eminim. Şunları da birazcık alırsak tamamdır ya. Bunları çevirelim biraz. 50 tane oldu. Bunları da çevirelim. 4 tane. Çok güzel, çok güzel. Ha dur. Buray. Şunu alalım, koyalım şuraya. Yanlış. Heh, tamam. Kapanmış. Kapan. Ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? E, e, e. Dur orada. Dur orada. Merdiven yapmalıyım. Acilen merdiven yapmalıyım. Acilen. Öf. Merdiven. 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 Orada. Of. 9 tane olur mu ki? Bilmiyorum ki. Biraz daha yapsak. Hatta boş ver ya. İçeriden. İçeriden mi yapsak yoksa içeriden mi? Dışarıdan mı? Neyse biz şöyle içeriden ve dışarıdan yapalım. Neyse. Tamamdır. Şöyle şuraya da merdiven koyduk mu? 1, 2, 3, 4. Tamam. Güzel. Arttı bile. Bir tane arttı. Böyle komik olsun diye koyayım şuraya. Ay, yanlış yaptım. Komik olsun diye şu şeyi koyayım böyle. Komik olsun ya. Hı hı.
Ortaya koyamıyoruz ya. O çok kötü ya. Kapısını kapatalım, kapatalım, kapatalım. Ben evin her yerine bence şey yapmalıyım. Merdiven koymalıyım. Kesin. Yani başka seçeneğim yok abi ya. Bir oradan gidiyor, bir oradan, bir oradan. Deliriyorum vallahi. Tony, Tony dışarıda mısın? Tony anneciğim. Ama ne demiştik biz, ne konuşmuştuk? Niye dışarıdasın? Geç bakayım içeriye. Baskın. Neredesin? Benim. Çubuk çok fazla yaptık birazcık da. Merdiven bu merdiven. Niye bu Toniş? Niye bu Toniş? Merdiven bir tane var. Şimdi bir şey yapacağız. Şimdi merdiven yapmam lazım. Merdiven neden yapamıyorum? Hayır, o şeymiş ya. Aa! Nesin lan sen? Ben inat yapmayacağım. Bakmıyorum lan. Bakmıyorsun. Ne yapacaksın? Aa, bismillah. Ay, bismillah. Sinirlendim ha. Sinirlendirmeyin beni. Al işte öldüm. Yatağım. Yatağım. Of.
Yatağım kırıldı. Ha, orada kendi evimi gördüm. Hemen gidelim bakalım. Evden yakınmış. Daha şey yapacağız da evime şey yapmam lazım. Korunaklar. Merdivenleri koyalım. Buraya koyduk. Buraya koymamışız buraya. Buraya da koyalım. Koyalım. Hani bazı insanlar olur ya, koyalım diyor ya. Kim bana vurduysa anam. Yapmayabilir misiniz beyefendi? Yapmayabilir misiniz beyefendi? Lütfen. Please. Uçamıyorum ya. Buradaki benim tek bir hayalim var. O da uçmak. No, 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 no. Burası içeri olduğu için içeriği de hepsini yapmalıyım. Ama önce buraya önlem alalım. Buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Ben buralara koymuştum ya. Neyse ben şurayı da koyalım. Şu kenara da. Şuraya koymayı unutmuşuz. Acil koyalım. Acil acil. İki tane. Şimdi çok fazla odun toplamamız gerekiyor. 10 tane. Hı? 3, dur. Baştan başlayalım. Adil olsun. 303 1. Yücelt 1. 1. 303 2 1. 2 2 Yücelt. 303 3 2 3 3 Yücelt. 303 4 3. Kill you. Kill you. Kill you. Kill you. Kill you ne amına? Kill you ne? Kill you. Yo. Aa, rüyanda. Neyse. Şimdi kaç oldu? 4 4 3 4 4 3 4 4 4 5 4.
A A A A A 6 4 7. Bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz, bu gerçek olamaz. Beni artık burada bulunmuyor. O da bir herhalde. Etrafta zombiler vardı ya. Abi çok iki tane zombi birden mi ya? Bir tane bari. Ne bir tane varmış. Merhaba zombi abi ya. Değil mi? Havalar çok kötü. Çok soğuk. Evet, çok soğuk. Çok soğuk havalar. Ama çok... Aha, Enderman. Aha. Aa, burada ne var? Bunlar neymiş? Bunun adı neydi lan? Lazım. Hemen. Bu neymiş? Magma bu. Magmaymış. Bu. Tamam. Bunu takip edersek ne olur? Ha, evimize gidiyormuş. İyi ki bu yol var ama kim yaptıysa ondan Allah razı olsun. Dan gang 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 ga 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 Sorular. Biz ne yapıyorduk? Ha, tamam. Daha fazla odun lazım bize. Şimdi envanterimiz, sandığımızda odun var. Ama önce uyumamız gerekiyor. Senin adın neydi lan? Dur. Onun adı neydi? Senin adın neden gözükmüyor? Neyse. Uyuyalım bakalım. Günaydın Tony. Çok fazla odun, çok fazla merdiven. Evet, sonsuza kadar. O kadar yeter.
Allah'ın belası. Allah. Seni bir öyle bir döverim. Seni öyle bir öldürürüm. Ruhun bile. Saygılar abi. Kralsın, adamsın. Özür dileriz. Senden başka kimsemiz yok. Allah hariç. İşte Allah işte. Tamam ya. Tak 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 tak. Şimdi nerelerde yaptı? Bir tane ikili kalmış ya. Aydım kendime.
Yardım edin.
Hı?
Yardım edin. Ah, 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 buradayım.
Merhaba. Merhaba.
Şunları kıralım.
İyi misiniz beyefendi?
Burada da mı o var?
Evet, bu var. Yani ben de anlamadım aslında. Ne dedim? Ne oldu ki? Bunları kırmayı unutmuşum. Pardon. Çok
Böyle evinde çok güzelmiş. Küçük tavşanı da çok tatlı.
Adı Tony. Tanış.
Merhaba Tony. Merhaba. Haha, ne kadar da güzel seslendiriyorum ben ya. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Alo, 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 alo.
Evet. Evet.
Bana bak. Şey, buralarda hiç onu gördün mü?
Onu?
Görmedin mi?
Onu kim?
Beyaz biri, gözleri kırmızı.
Aha, gördüm.
Onun adı Entity 303.
Yani
Seni TNT'ler camdan bakar. Bir ağacın yerinde huş ağacı ya da meşe ağacı bulunur.
sözü kesiyorum ha.
Dur. Evlerinizin içinde kaktüs oluşur. Ve yollarım çakar ve evlerinizin üstünde gece ne bileyim bir yerlerde her yerde kendisini gösterir ve sizi öldürmek için and içer.
Yapıyor. Kaçıncı geç?
Siz kaç kere öldünüz?
İki.
Üçüncü kez ölürseniz artık olmaz.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Dediğiniz hepsi bende
Yaşandı.
oldu, yaşandı yani. Üçüncü gündeyiz ya.
O zaman niye kaçmıyorsun lan? Onu öldürmenin tek bir yolu var.
O da
Ben
ne tutamıyor?
bilmiyorum ben totemi.
Hangi tutamıyor?
Eğer söylüyorum totem.
İyi misin?
Tamam. Bak şimdi.
Evet.
O ne zaman bilmiyorum ama vurmayın bana bu arada.
Yok, vurmuyorum ben.
Vuracak mısınız gibi.
Yok.
Eğer ki onu bir daha görürseniz
Bir daha görürsem
yapacağım totemi üçüncü kez ölmeden yapın. Yani yapın derken aktif edin.
şimdi yani kardeşim şimdi bu bize zarar verecek birisi mi?
Çok.
Çak. Ama biz buna arkadaş olduk ya.
Senin dünyan sanki onun dünyası. O kadar güçlü.
Ben evimi şeyle kaplıyorum. Bunlarla. Onu görünce şey yapıyorum.
Hiç gece gördün mü onu?
Ne?
Hiç gece gördün mü onu?
Ha.
Niye ben sana kapıyorum?
Evet.
Ha, ne zaman gördün
Aa.
Biliyorum boş ver.
Sanırım o da yani bilmiyorum.
Bu arada tabelayı şeyine koyamazsın.
Evet doğru. Şey, özür dilerim.
Dur ben bunu
Minecraft Charlie.
hop. Bu Ela'nın evi yazıyordu.
Çift koyabilirim. Hı hı.
Ela'nın
Evet. Evet. Neden öyle dediniz, elinizi şeyden kaplıyorsunuz? Ben onu görünce
hemen hep gel buraya gel buraya diyorsunuz. O çoktan kaçar. Ben onu 100 milyon kere denedim.
kaçar.
Kaçar. Kaçıyor. Hep kaçacak. Şimdi bir tane totem yapacağım.
Evet. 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 Evet.
O totemi aktif ettiğiniz an onu gördüğünüzde
Hı. Hı. Eve gelin.
dur yapayım.
Dışarısı soğuk.
Yok, ben bir yapayım totemi.
Sonra gel ha.
Tamam. Bak istersen totemi.
Sen nerede kalacaksın şimdi kardeş?
Ben bir dedim mi?
Nerede kalacaksın?
Ben bunu yaparım.
İstersen bende kal.
Yok.
Yok yok, bende kal ya, misafirim ol bir gecelik.
Korkuyor musun?
Evet.
Kork. Gitmem lazım çünkü.
Gözünü seveyim gitme.
Ya buranın altı bulut.
Gözünü seveyim gitme.
Gitmek zorundayım.
Neden?
Kaplumbağa dede. Allah Allah.
Her espri bana yapar. Herkes bana bu espriyi yapar.
Ne oldu peki?
Onları çok seviyordum. Biliyor musun?
Onlara ne oldu?
Onlara. Meslek sahibi olmadığı için, meslek sahibi olamadığı için, üniversite falan kazanamadığı için, kazanamadıkları için
Hı? Evet.
yok oldular.
Nasıl?
He, anne babası onları dövdü. Sonra onlara
Bir yere mi aldı? Yani zorla bir yerlere mi yaptırdı?
Hı.
Totem hazır.
Evi çok tatlı oldu böyle ya.
Alo, evin hazır. Yani totem hazır.
Ha tamam. Hemen geliyorum.
Bir bak.
Bu çok eğlenceli. Bu totem. Sen şunları nereden buldun? Bunları, bunu, bunu, hepsini.
Sırrı. Bunu aylar hatta yıllardır şey yapmaya çalışıyorum.
Ne?
Yok etmek için böyle araştırmalar yapmaya çalışıyorum. Ve sonunda bu totemi buldum ama artık enerjim kalmadı.
O yüzden benden istiyorsun ya.
Gece olunca
Senin şeyin var mı çapan burayı düzeltsen? Mesela.
gözlerimi kaşınmam lazım. Bul. Kuars sen görmesin ha.
Neden?
Söyledi.
Neden?
Kaplumbağa deden beni benden, onu benden daha çok seviyorsun diye.
Yok canım. Hı.
Gece olunca
Şunu yapar mısın?
gece olunca
Hı.
bakıyorum.
Bana çapa verebilir misin?
Al.
Ama benim üç kalbim var.
Gece olunca
Tamam.
bak, ne olursa olsun onu gece görürsen koşarak bunu aktif etmen lazım.
Aktif etmezsem ne oluyor?
O geliyor ve anladım.
Hı. Anladım sana onu diyorsun ya.
Evet. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ha bu arada.
Seni çok özledim.
Al çakmak.
Bak ne alaka?
Aktif etmek için.
Neyse. Bak.
Bak bu sorunu görüyor musun?
Bu neden olmuyor ya? Bu neden olmuyor?
Bu sorunu.
Ha oldu.
Bu sorunu görüyor musun şuradaki bak.
Hay hay.
Bak tam ortada. Onu aktif et.
Tamam.
Ama şu an değil. Onu gece görmeyecek. Bay bay.
Tamam. Üflendim. O canım benim. Allah Allah Allah. Ya Tony'nin şeylerini de yapıyoruz ama. Aha da gece oldu. Ama onu görersen dedim. Onu görmeden ne oldu? Allah yanıyor yanıyor yanıyor. Öleceğim sana galiba. Öleceğim galiba. Of, ölmedim. Biz önümüzü alalım diyeceğim de kalbim çok az dönüyor. Aha, orada zombiler var. İskeleto git ya, iskeleto. Zombiler de var. Ya bir vurma. Ya bir vurma sana. G G Z G R I B A gel çıksın lütfen. Aha, geldi bizim paşalar. Aha. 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 Uha. Tony neredesin aşkım? Sen orada kal, tamam mı anneciğim? Sakin olun beyler. Herkese vakit var. Öleceğim, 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 öleceğim. Ne kadar zombi var. Susadım taşmaya. Doğru karşı kalamam. Alem. Bir bak. <gasps> Allah. Allah. Bismillah. Git lan. Şero. Şero, Şero. Şero git Şero. Şero git. Git, git, git. Yaktım vallahi, yaktım vallahi. Aha söndü. Aha. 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 Allah'ım çek. Öleceğim. Anne. Anne. Çık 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 çık. Gitsene bir adam. Bir git ya. Bir git. Bak ya söndürme. Ya bir söndürmeyin. Bir git. Allah'ım ya yapayım. Allah'ım ya yapayım. Ya yapayım. Allah'ım ya yapayım. Ya yapayım. Beyefendi. Lütfen. Lütfen. Diyorum. Lütfen.
Elif lavın içinde yüzmeye çalıştı. Hiç yüzmeye çalışmadım. Hayır, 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 bunu yapamazsın. Hadi! Git buradan, git. Senin ben. Senin. Oh. Git hadi git git. Git hadi git git git. Yaktım işte ya. Sizin oldu mu? Yaktım işte ya. Yaktım işte, orada var.
Son.